Evet, Fulya Öztürk, olumsuz hava şartlarına rağmen yoğun bir şekilde çalışmalar sürüyor. Olay yeri inceleme ekibi hem kuyudan su vidanjör yardımıyla suyu boşaltırken hem de dedektör yardımıyla etrafı tarıyor demiştik sizlere. Bu çalışmalar sonuç vermeye başladı. Az önce buraya bir delil torbası getirildi, bir emare konuldu içerisine. Tam olarak ne konuldu, ne bulundu seçemiyoruz ama olayın gidişatını değiştirecek, seyrini başka bir yöne çekecek bir olay emaresi de olabilir. Belki de olayı aydınlatacak o ipucuna ulaşılmış dahi olunabilir. Şimdi ise bu emare dışında başka emarelere de ulaşılabilir mi diye çalışmalar hız kesmeden son süratle devam ediyor.
Evet, kuyunun başında delil torbası götürülmüş ama Gizem henüz ne bulundu, ne çıkartıldı, o delil torbasına ne koyuluyor veya neler koyuluyor birazdan öğreneceğini umuyorum. Bölgede olay yeri inceleme ekipleri ve JASAT ekipleri o kuyunun başındalar. Tabii çok da rüzgarlı şu an Hatay, o bölge. Şiddetli de bir rüzgar var. Olumsuz hava şartlarına rağmen titizlikle çalışmalar sürüyor. Vallahi benim gözüm tam görmüyor ama sanki orada ne var, bir şey mi var?
Suyu alıyorlar, çektiler hep.
Acaba suyu çektiler. Suyu tahliye ediyorlar ama delil torbası da gitti dedi.
Sonra endoskopik.
Evet abla, orada ellerinde.
O suyu çekerken çok derin bir kuyu orası.
Evet.
Full ekran verir misiniz bu arada? Baksana bayağı kalabalık ekipler.
Evet.
Telefona mı ulaşacaklar acaba? Telefonu mu gördüler? Bilmiyorum. Ama delil torbaları gittiğine göre
Bir şeyler buldular herhalde.
ha, bir şeyler çıkacak oradan yani.
İnşallah.
Çıkıyor. Şu an hala suyu da bir yandan boşaltıyorlar kuyunun içindeki.
Yani sürpriz deliller çıkabilir.
Hı hı.
Sürpriz deliller, hiç beklenmedik delil de çıkabilir. Bir anda başkalarına hani katili işaret edecek bir şeylere çıkabilir.
İnşallah. İnşallah.
Evet. Katilin de yani herhangi bir şeyi olabilir orada.
Tabii. Tabii. Elbette katile ait bir parça, bir eşya o da çıkabilir.
Bir parça da olabilir.
Tabii.
Ama telefonu da çıkma ihtimali yüksek oradan bu kızın telefonu.
Şimdi şöyle, telefon sessizdeydi diyorsunuz. Hani Semira'nın telefonu.
Çantası da yok.
Bilmiyoruz.
Ha, sessizdeymiş. Dolayısıyla eğer katil herhalde telefonun farkında belki değildi. Öldürdü, kuyuya attı. Kuyuyla beraber telefon off olmuştur. Yani şeyden çıkmıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor? O 4 saatlik süre içerisinde hani kesinlikle bu işlerin olduğuna dair net bir şey söylenebilir. Hani şu da olabilir.
Hı.
Telefonu kapatmıştır. 4 saat sonra değil de 6 saat sonra, 8 saat sonra cinayet işlemiştir. Bu da olabilir. Eğer telefon orada çıkarsa muhtemelen böyle bir durum vardır diyebiliriz. Yani kaybolduktan sonraki o 4 saatte cinayet işlenmiştir diyebiliriz.
Tabii.
Eğer çıktıysa.
Çanta da yoktu değil mi?
Tabii.
<laughs> Yok abla, terlik de yoktu.
Çanta da çıkabilir. Çantası da atılmıştır kızın oraya.
Bakalım ne çık. Tabii tabii çıkabilir. Tabii.
Yani öldüren kişi
Tabii.
Ben bir şey diyebilir miyim?
çünkü onu
Tabii buyurun.
veya yakmıştır çantayı, bilmiyorum.
Ben bir şey diyebilir miyim? Ben yani geçenlerde Savcı beni çağırdı.
Hı.
Savcıyla görüştüm, konuştum. Savcı bana bir soru sordu. Dedi Abdurrezzak, dedi yengen Adile Arslan, Semira kayıp olduğunda nasıl anladı dedi 1-2 saatte kayıp olduğunu. Bana bu sözü verdi. Dedi en az 24 saat geçmesi lazım kayıp bilmesi için.
Tamam da ortada yoksa yani ne gelir insanın aklına? Kayboldu yok, ortada yok abla. Telefonlarını da açmıyor. İnsanın aklına ne gelebilir ki başka?
Şimdi şöyle, hukuken 24 saat geçtikten sonra kayıp işlemi yapılır. Ama eğer kaybolduğunda canından şüpheleniyorum, ölmüş olabilir denirse 24 saat beklenmeden kayıp işlemi yapılır. Belki o anlamda sormuştur, bilmiyorum elbette.
Bilmiyorum, bana öyle cevap verdi.
Evet.
Ben de dedim.
Mehmet Hocam şey demeye çalışıyor Abdurrezzak Bey. Yani şimdi Halime Hanım Hatay'dan geldiği zaman gelir gelmez hemen Semira'yı soruyor.
Anladım, anladım. Tabii.
Semira olmayınca endişelenip hemen jandarmaya gidiyor ya. Çok erken diyor. Neden bu kadar erken aradı diyor.
Evet, evet.
Demek ki bir bilgisi var. Aslında onu söylemek istiyor. Onda Ayşegül'e, yani Ayşegül bu kadar hemen kısa bir süre ayrılınca annem bu kadar endişelenir miydi? Hemen gider miydi?
Tabii ki abla yani çünkü bir yere gitmediğini yani bir yere gidip bu kadar geç kalmayacağını bilir. Daha doğrusu tek başına bir yere gitmez. İşte yani tek başına gidip de bu kadar geç kalması endişelendirdi bizi. O yüzden hemen annem endişelendi.
Çünkü en son Halime'ye gidip ip alıp geri gelecek.
Evet.
Evet yani evet abla çıkarken de zaten geç kalmayacağım diyor.
Yani çok vakit kaybetmez diye düşündü galiba.
O yüzden oğlunu yanına almıyor. Geç kalacak oturacak olsa zaten oğlunu da alır yanına.
Ama bundan annenin haberi var mıydı?
Geç kalmayacağım.
Hemen geri döneceğim gibisi.
Ha, evet hocam evet.
Anneniz yok ama orada.
Hocam beraber çıkıyorlar ya
Sabah birlikte çıkıyorlar.
Ha,
işte geç
Sabah birlikte çıkıyorlar.
sabah konuşuyor ondan sonra.
kalmayacağım diyor.
Tamam.
Hatta ne yemek yapacağım diye soruyor. Zaten geç kalmayacağım geleceğim diyor.
Anladım.
Yani annem o yüzden endişelendi hemen yani haber verdi jandarmaya.
Eve zaten gelmeyince kız direkt en son Halime'ye gitmiş diye Halime'nin evine gidiyor.
O yüzden endişelendi. Evet.
Halime de galiba eve almıyor.
Orada da bulamayınca
Halime sen eve almadın mı Adile'yi?
almış abla annem içeri girmiş.
Ben hiç öyle bir şey söylemedim ki Adile'ye.
Hayır, ilk önce bir almak istememişsin.
Hayır.
Bir tek pardon ikinci kata almak istememişsin.
Ben hiçbir
Evet.
Evin üst katını almak istememişsin.
kat... Hayır. Hiç söylemedim bu kata çık, bu kata çıkma.
Orada kimse yok yeni yıkadım demiş.
Benden kendisi evimin iki katına baktı.
İkinci kata çıkamamış Adile.
Kaynım hayır çık diyor ki Adile Hanım ne diyor? Evimi yıkamış. Benim evim dubleks. Ben bu iki odayı yıkasam. Zaten yukarıda sadece iki odam var. Suyu nereye gidecek? Aşağıya
Yukarıdaki
Hayır
inmeyecek mi?
balkondan bahsetmiş.
yıkadım, yeni temizledim işte yukarı katı, yukarıda bir kimse yok, çık.
Tamam da yani ben demişim ki
Güne Adile diyor orada 2 kişi varmış. Fevzi Arslan.
İki tane evet erkek
he öyle söyledi.
Evet, diyor Fevzi Arslan var.
varmış senin evinin orada.
Ama sadece Retibe ile ve kaynımla geldi. Retibe'den kaynım Bodrum'dan böyle biraz dolaştılar. Benim o zaman bahçe ekmiştim.
Ay babam Bodrum'dan falan aramamış.
Baktılar.
Hı hı.
Ben yalan söylüyorsam yengene de sorabilirsiniz. Ben ifademde de bunları da söylemişim.
Sizin söylediğinize inanmayacağım. Ben babamın söylediğine inanırım.
Adile içeriye baktı. Sonra da Adile Hanım kaynanam oradan bağırarak, kaynanamın ayağı sakat, bir de eline sopa. Boşuna burada kızını arama. Allah peygamber gelse senin kızın orada.
Nerede?
Selimgillere gitti kaynanam.
Annem öyle dememiş, amcam öyle demiş.
Ben yalan söylemiyorum. Benim o nenen
Nenem diyor.
Tamam, nenem söylemiş, anneme söylememiş, kocana söylemiş.
ayağa kalktı. Ben sözümü bitirebilir miyim? Funda Hanım bana bir söz hakkı verdi, ben de bitirmek istiyorum. Tamam mı? İki, sen oradan bana ikide bir çıkışma.
E yalan söylüyorsun, düzeltiyorum.
Yalan söylemiyorum. Ben yalan...
Babaannem söylemiş ama anneme söylememiş, kocana söylemiş Selim'in yanına gitti diye.
Hayır.
Anneme demiş ki Selim'i arayın, belki onların kız kardeşinden, amcasının kızından oya modeli alacak, onlar da işliyor.
Hatta kaynanam, Funda Hanım, kaynanam yavaş yavaş böyle kalkmaya başladı. Elinde sopasıyla Adile diyor, kızını burada arama, Selimgillere gitti. Adım gibi eminim.
Onu kocana söylemiş.
Ama iyi de o kayınvaliden ilk başta da sana gittiğini söylüyor.
Tamam da ben de bulmayınca kaynanam niye oraya düşündü?
Gitmişse Selim.
Kendisiyle konuştuğu için, kendisiyle ilişkisi var diye ben bilmiyorum bak. Hani diyorlar boşanacak, boşanacak. Ben diğer programa çıktığımda benim haberim oldu boşanacağından. Ama kaynanam İbrahim'den duyduk biz ekranda.
Kimden haberin oldu? Hayır, İbrahim gelmeden önce siz onu konuştunuz.
Nasıl İbrahim görmedi?
Ben İbrahim'den duydum ablanın boşanacağını.
Evet, İbrahim gelmeden önce boşanacak konusunu konuştunuz.
Hatta kaynanam ama bilir. Neden kaynanam bilir boşanıp? Çünkü Adile kendisine söyler. O gün beraber oturdular ya. Adile söylemiş olabilir kaynanama.
Halime Hanım, İbrahim'le Selim hiç kavga ettiler mi?
Görmedi.
İbrahim görmedik biz. Ama yani bir erkek olarak evet.
Hayır, Selim'le ilişkisi var ya, İbrahim kocası olarak nedir bu diye herhangi bir çatışma, kavga, şu bu hiçbir şey olmadı mı?
Görmedik biz.
Ya
Görmedik. Şimdi İbrahim zaten gelse gelse haftada 2 gün mü geliyor, 3 gün mü öyle geliyor. Ya belki de bir gün bazı zaman geliyor.
valla 5 yıldır aile fertlerinin bazısı bir sırrı ortak bir şekilde saklıyor.
Saklıyor. Bu bir kesin.
5 yıllık bir gizem. Bu aile fertleri 100 kişi ise bunun 10 kişisi bu olayı biliyor ve saklıyor.
Yani kaynanam bunu söyledi. Dedi Adile sen kızını arama boşuna.
Değil mi?
Ablacığım niye saklayacağız?
Bu olayı
Niye saklayacağız?
Saklayacak olsaydık niye saklayalım?
Ben bunu sizden anlamıyorum.
niye saklamayasın?
Niye?
Niye?
Yani eğer ki sen bir şey yaptıysan saklarsın.
Biz böyle bir iş yapsaydık.
Saklarsın tabii.
Saklarsın yani, eğer sen suçluysan saklamak için elinden geleni yaparsın.
Yani Abdülrezzak
Biz bir şey.
Yani çıkmıyorsun.
katil saklar, sizin için demiyor onu.
Çünkü yo ben açık açık
Tamam tamam anladım.
Tabii.
konuşacağım.
Doğru.
Yani bak şimdi ben Selim'in babasını dinliyorum. Selim'i şey yapıyorum, onun röportajlarını dinliyorum, konuşuyorum, bu tarafı dinliyorum. Ama bu taraftan, sizin olduğunuz o taraftan ben bir türlü çıkamıyorum. Orada takılı kalıyorum. Tam hedefi Selim'lere, Selim'in babasına veya Adile'lere çevireceğim. Ama diyorum ki ama orası hala çok soru işaretleri var Fulya. Yani hayır, buradan kendimi çıkartamıyorum. Çünkü Halime, Abdurrezzak ve beraberindeki bazı aile fertleri bazı şeyleri biliyor.
Asla öyle bir şey bilmiyor. Bilsek anlatırdık sana.
5 yıldır da sır gibi saklanıyor.
Öyle bir şey yok, yalan.
Belki senin haberin yok. Bilmediğin bir konu hakkında neden savunma yapıyorsun?
Yok, ben Abdurrezzak'ın da bazı şeylerden haberdar olduğunu düşünüyorum.
Ya Fulya abla hani hep inkar ediyor ya, yalan diyor ya, o konudan söylüyorum.
Girme, girme. Ama hiçbir şey gizli kalmaz.
Allah var, Allah şahit, her şey görür. Biz bir şey saklıyorsak, tamam. Allah bizi öldürsün. Ben sana diyorum, yemin ederim ben sana bir şey saklamıyorum ve gördüğümü ve duyduğumu sana anlatıyorum.
Şimdi yemin edersin.
Nasıl yemin ederim?
Laftan herkes yemin eder. Yemin ederim der geçer yani.
Kusursuz cinayet yoktur. Bir hocamızın dediği gibi kusursuz bir cinayet yok. Yani sizin için demiyorum.
Anla.
Herhangi bir cinayet kesinlikle ortaya çıkar. Er veya geç çıkar. Mesela şu kuyudan da belki ummadık bir şey çıkacaktır.
Ya zaten abi niye biz buraya geldik?
Tabii.
Niye o Müge Anlı'ya çıktık? Niye buraya yani çıktı geliyoruz? Bu yani katili bulmak için.
Evet.
Evet, bir şey söyleyeyim mi? Kerziban teyzenin katilleri de bu stüdyoya geldi.
Kim bu gel bizden?
Yani mesela.
Bizim 2 ay önce ortaya çıkardığımız bir cinayet vardı.
Bilmiyorum.
Onun katilleri de bu stüdyoya geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.